Bu ayrışıklığın devam etmiş olduğu o dönem içerisinde her birimiz hemen hatırlarız. Hazreti Bilal radıyallahu anh'ın kelime-i tevhidi söylediğinden dolayı tek bir ehad kelimesini bilmesinin neticesinde kendisinin üzerine konmuş olan üç dört kişinin kaldıramadığı kayaları da hatırlarız. Onlar da e, hemen gözümüzün önüne gelir. Zira günümüzde her birimizin izlemiş olduğu Çağrı filminde bu gösterilir, anlatılır. Ve e, Ammar bin Yasir radıyallahu anh'ın başına gelmiş olan Hazreti Sümeyye radıyallahu anh'ın şehit edilmesi, Hazreti Yasir radıyallahu anh'ın şehit edilmesi ve diğer Habbab bin Eret radıyallahu anh'ın çekmiş olduğu işkenceler de hemen gözümüzün önüne gelir. Kısaca bunların e, yaşamış olduğu o sıkıntılara değinelim ve tevhidin yaşanmasının ne kadar zor ve sıkıntılı olduğunu algılama halinde olalım. Ki Ammar bin Yasir radıyallahu anh annesi ve babası ile Ebu Cehil ve taraftarları e, tarafından yakalanıp ne yapıldı? İşkenceye maruz bırakıldı. Onlara işkence edilmesinin e, bir nedeni ve bir sebebi vardı. O da La ilahe illallah demiş olmaları idi. Yani o günkü kendilerinin ilah edinmiş oldukları Lat'ı, Uzza'yı, Menat'ı, Hübel'i terk edip de Allah Azze ve Celle'den başka biz hiçbir puta, hiçbir şekle, hiçbir lidere, hiçbir kavmi, otoriteye itaat etmeyiz. Biz ancak bizi yaratan, bizi yaşatan, bizi öldürecek olan, yağmuru veren ve bizim hayatımızın oluşmasını da bildiren Allah'a itaat ederiz demelerinin neticesinde işte Ebu Cehil ve yandaşları ne yapıyorlardı? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu çağrısına uyanları cezalandırıyorlar. Onlara işkence etme durumunda oluyorlar idi. Bildiğiniz üzere ilk şehit kimdir İslam'da? Hazreti Sümeyye radıyallahu anhadır. Ki Rabbim Azze ve Celle inşallah her birimizi ahirette kendilerine komşu kılar. Erkeklerden de onun eşi Hazreti Yasir radıyallahu anh'tır. Ki Rabbim Azze ve Celle inşallah bizi e, kendilerine e, ahirette Firdevs cennetinde komşu kılar ve e, bizi de mağfiret ettiği, bağışladığı kulları arasına dahil eder. Ki bunun yanında Habbab bin Eret radıyallahu anh'ın üzerine nazil olmuş olan bir ayet-i kerime var. Ki bu e, ayet-i kerimenin bize tefsirini, açıklamasını da Hazreti Ömer radıyallahu anh'tan gelmekte. Bakara suresi iki yüz on dördüncü ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle bize bu e, olayı bildirir ki Hazreti Ömer radıyallahu anh bu olayı anlatırken şu bilgileri de bize vermektedir. E, ki e, hicretten sonra e, Habbab bin Eret radıyallahu anh'ın şehit edilmiş olduğu zamanda ben onu gördüm. Onun vücudu öyle bir şekildeydi ki neredeyse benim yumruğum onun vücudundaki oyukların içerisine girecek kadar büyüktü diye bize bildirmekte. Yani Habbab bin Eret radıyallahu anh'a Rabbim Azze ve Celle inşallah bizim anlayıp idrak eden ve o doğrultuda bir hayat yaşayanlardan olmamızı nasip eder. Zira İslam'ın yaşanması için o kadar bir e, işkence içerisine girmiş ki dininden o görmüş olduğu işkencelere binaen uzaklaşmamış ve e, dininden dönmemiş. Ki Habbab bin Eret radıyallahu anh'ın görmüş olduğu işkence şu şekilde kardeşler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de Kabe'nin gölgesinde gölgelenir iken Habbab bin Eret radıyallahu anh geliyor. Peygamber Efendimiz e, orada uzanmış bir şekilde ve şu şekilde söylüyor Habbab bin Eret radıyallahu anh. Ya Resulallah, bu zalimlerin, bu kafirlerin yapmış olduğu işkenceler bitmeyecek mi? Allah'a dua et de artık bu işkenceler bitsin. Bu işkencelerden biz uzaklaşanlardan olalım. Allah Azze ve Celle bizi kurtarsın dediği zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yatmış olduğu, uzanmış olduğu yerden yüzünün rengi değişmiş bir şekilde kalkıyor ve şu ayet-i kerime de bu olayın üzerine nazil oluyor. Ki bu ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle bize şu şekilde buyurur. Estaizu billah. Em hasibtum en tedhulul cennete ve lemma ye'tikum meselul lezine halev min qablikum messethumul be'sa'u ve'd-derra'u ve zulzulu hatta yegule'r rasulu vellezine amenu ma'ahu meta nasrullah ila ela inne nasrallahi qarib diye Allah Azze ve Celle buyurur ve bütün iman edenlere, bütün mümin olduklarını söyleyenlere hitap ederek başlar ayet, ey müminler diye. Yani Allah'ın indirmiş olduğu bütün ayetleri kabul ettiğini söyleyen, amentü billahi esaslarına inandığını söyleyen, Müslüman olduğunu söyleyen, Allah Azze ve Celle'den başka büyük olmadığını söyleyen kişiler, size seslenen Allah Azze ve Celle, yani bana seslenen, sana seslenen, diğer kardeşe seslenen, her birimize seslenen Allah Azze ve Celle ayet-i kerimenin devamında bize şu şekilde bildirmekte ve düşünmeye teşvik etmekte. Siz, sizden önce gelip geçen müminler gibi sıkıntı çekmeden cennete girebileceğinizi mi sanıyorsunuz? Siz Sizden önce gelip geçmiş yaşamış bulunan müminlerin başlarına gelen sıkıntılar çekmeden cennete girebileceğinizi mi sanıyorsunuz? Ayet oldukça net ve açık. Biraz önce anlatmış olduğumuz sahabelerin e, yüzeysel anlatımı her birimiz okumuş olduğumuz siyer kaynaklarından ve e, anlatılmış olan sahabe hayatlarından bilmekteyiz. Onların çekmiş oldukları işkenceler, Hazreti Bilal radıyallahu anh'a yapılan işkencelerde efendisi dininden dön dediği zaman ben eğer seni kızdıracak başka bir kelime bilmiş olsaydım onu da muhakkak söylerdim diyen bir Hazreti Bilal. Bilmiş olduğu tek bir kelime var, o da ehad kelimesi. Yani Allah birdir. Allah'tan başka bir olan hiçbir şey yoktur. Allah Azze ve Celle'nin birliğini söyleyen Hazreti Bilal radıyallahu anh altına hangi manaları koyarak söylüyordu? İşte onu o günkü söylemiş olduğu anda başındaki Araplar anlıyor idi.